Merhaba canlar. Dünkü videoda sizlere söz verdiğim üzere bugün sizinle on on portalı ile ilgili bilgiler paylaşacağım. on Ekim sıradan bir tarih değildir. Ayna tarihler çok önemlidir. Bugünlerde yaşamımıza refah getirmek diğer günlerden çok daha kolaydır. Bu tarihin işlerimizde bizlere yardımcı olabilecek ölçülü ve güçlü enerjileri bulunmaktadır. Enerji tükenmesinden kaçınmaya çalışmalısınız. Yani enerjinizi korumalısınız. Kendinize mutlaka koruma kalkanı yapmalısınız. Çünkü bu günlerde oldukça fazla enerjimizi tüketen olaylar, kişiler, durumlar yaşamaktayız. Enerjimizi dikkatli bir şekilde kullanmalıyız. Çünkü hemen yenilenmeyebilir. Aile bireyleriniz ve uzun sürede ilişkide olanlarınız bütün günü ya da en azından bir akşamı sevdikleriyle geçirmeli. Birlikte bir yere gidebilir, evde kendi işlerinizi, özel işlerinizi halledebilirsiniz. Film izleyebilir veya romantik bir ortam hazırlayabilirsiniz. on Ekim yeni bir ilişkiye başlamak için oldukça uygun bir tarihtir. Yeni bir ilişki arayanların korkmamalarını tavsiye ediyorum. Zaten korku düşük frekanslı bir enerjidir ve yapacağınız hiçbir işte ve hiçbir tarihte korkuya yer vermemelisiniz. Eğer ilişki anlamında aklınızda biri varsa on Ekim bu kişiyle bir araya gelmek için oldukça uygun bir tarih. Eğer yeni bir ilişki başlatmak istiyorsanız fotoğraf ritüeli size oldukça faydalı olacaktır. Sevdiğiniz ve bir arada olmak istediğiniz kişiye ait bir fotoğrafı elinize alın. Üzerine kendi adınızı yazın ve yastığınızın altına koyun. Bu fotoğraf on gün boyunca orada kalmalı. Bu zaman zarfında yatmadan önce her gece aşk güçlü, sevgi güçlü, bizi birbirimize bağlıyor olumlamasını tekrar edebilirsiniz. Bu ritüele on Ekim günü başlamalısınız. Yani yarın. Ayna tarih olan on on tüm maddi ve manevi işleriniz için elverişlidir. Bazı önemli yolların, bazı önemli iş adımlarının atılacağı özel girişimlerinizi de anlatıyor olabilir. Bu tarihte işlerinizde yeni adımlar atabilir veya yeni projelere imza atabilirsiniz.
Bu tarihlerde eğlence ve lüks yerine yatırım yapmak size daha büyük getiriler getirecektir. Bu yüzden paranızı dikkatli harcamalısınız canlar. Hatta eğer imkanınız varsa yatırım yapmalısınız. on Ekim yani bu ayna tarih size çok daha büyük paralar getirebilir. Sihirli ritüeller yapmak için oldukça harika bir gün olduğunu az önce söylemiştim. Eğer özel bir dileğiniz varsa herhangi bir saksıya bir miktar madeni para koyabilirsiniz. Kazançlarınızın büyümesine, yeşermesine ve başarının size gelmesine niyet edebilirsiniz. Sorunlarınızın gitmesine izin verin ve şansı hayatınıza çekin. Şansı çekmek için on on yani on Ekim yaşamın tüm alanlarında büyük şans günüdür. Ancak numerologların hem sevgide hem de işte daha başarılı olmanıza yardımcı olacak birkaç ipucu vardır. Öncelikle acele etmemelisiniz. İhtiyacı olanlara ve bütüne mutlaka katkıda bulunmalısınız ki bunun için her zaman tavsiye ettiğim gibi sokak canlarına bir tas mama, bir tas su vermeniz size katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum canlar. on Ekim sonbaharın ikinci ayının çok önemli bir günüdür. Bugün zengin, pozitif ve çok dinamik olacaktır. Prensipleriniz varsa mutlaka prensiplerinize göre davranmalı. Eğer prensipleriniz yoksa kendinize yeni prensipler edinmelisiniz. Sorumluluğu hiçbir zaman başkalarına yüklemeyin canlar. Her konuda ne olursa olsun sorumluluğun size ait olduğunu unutmayın. Herkes kendi sorumluluğu altında adımlar atarsa şans daima sizinle olacaktır. Korkular, çaresizlikler, ilgisiz ve umutsuz olmak bu dönemde şansınızın, başarınızın, paranın ve aşkın en baş düşmanıdır. Yaratıcı adımlar atarak tüm bu sorunların üstesinden gelebilir ve tüm hayallerinize ulaşabilirsiniz. Önünüzde bu tarihten itibaren eğer bir strateji geliştirirseniz hiçbir engel kalmayacaktır. Az sonra sizinle bir meditasyonda paylaşacağım. Bu meditasyonda bu mucize kapısından giriş yaparak hayallerimize ve hedeflerimize ulaşmak için bir çalışma gerçekleştirmiş olacağız. on on enerji kapısının enerjisini zaten daha öncesinde hissetmeye başladık.
Yani bir hafta on gün öncesinde başladı. Zaten önümüzde de bir yeni ay olduğuna göre ve yeni ayda başlangıçları temsil ettiğine göre bugünden hazırlık yaparak hem on Ekim enerji kapısından hem de yeni ayın enerjilerinden faydalanarak çok daha başarılı adımlar atmamız mümkün olacak canlar. Peki bu kapıdan geçiş sadece para, aşk ve başarı için mi? Hayır, aydınlanma yolculuğunuzda yapabileceğiniz en büyük hareketi bu tarihte yapabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlayabilir, yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Hayatınızı geliştirmek, kendinizi yükseltmek, daha fazla uyanışa geçmek için yapmayı planladığınız herhangi bir şey varsa bunun başlangıç tarihini on Ekim olarak tespit edebilirsiniz. Arayışınız harika bir şey ve çoğunuz aydınlanmanın ilk adımlarını zaten çoktan attı. Birçoğunuz zaten şu an uyanıştasınız. Ancak nihayetinde kim olduğunuzun ve nereye gitmeye çalıştığınızın farkındalığı, sizin oluş haliniz bu tarihte size çok daha fazla görünür olabilir. Öz bakımınız oldukça yeni ve tam anlaşılmayan bir kavramdır aslında. Kendinize iyi bakmalısınız. Kendinize iyi davranmalısınız. Yarın on on kapısından geçmeden önce tüm öz bakımlarınızı gerçekleştirmeye gayret edin. Yeni aya hazırlık gibi de düşünebilirsiniz bu tarihi canlar. Bunu güzellik salonlarında veya kuaförlerde vakit geçirmek olarak düşünmeyin lütfen. Sadece kendinizi iyi hissettiğiniz, saçlarınızın temiz ve yıkanmış, bedeninizin temiz ve güzel kokuyor olması, aynaya baktığınızda kendinize kuracağınız iki tatlı söz aslında hem bedeninize hem de ruhunuza öz bakım yapmış olacaktır. Kalbinizin sesini dinlemeli ve kendi değerinizi bilmelisiniz. Unutmayın ki her şey bizim içimizdeki o ilahi kaynaktan gelir. Hepimiz biriz, bir bütünüz. Ve her birimiz ayrı ayrı değerli ve kıymetliyiz. Gördüğümüz her şey biziz aslında. Var olan her şeyiz. Öyleyse biz iyi olursak, biz mutlu olursak bütün dünyaya iyilik ve güzellik enerjisi yayarız. on on kapısı hayatınıza şansı, aşkı, parayı, ruhsal uyanışı çekecek olan mucizevi bir kapıdır canlar. Bu fırsatı kaçırmayın. Önümüzdeki günlerde sizinle güneş tutulması ve yeni ay ile ilgili bir videoyu da paylaşıyor olacağım. Yeni aylar başlangıçlar demiştim az önce. Gelin on on portalında başlangıçlarımızın adımını atalım ve yeni ayda tüm yeni mucizeleri hayatımıza çekelim.
Şimdi sizinle bir meditasyon çalışması yapalım. Meditasyon çalışması esnasında sessiz, sakin ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda bulunmanız yeterli canlar. Her zaman olduğu gibi derin diyafram nefesleriyle çalışmamıza başlıyoruz. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.
Uzanın veya oturun. Üç derin diyafram nefesi alın. Nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Bütün bedeninin gevşediğini ve rahatladığını hisset. Birkaç nefes daha alıp tamamen gevşemen için sana biraz zaman vereceğim. Hala gözlerin açıksa gözlerini yavaş yavaş kapat. Şimdi kendini henüz yaprakları kapanmış, tomurcuk dahi olmayan bir gül tanesi olarak görmeni istiyorum. Henüz tomurcuk çıkmamış ve etrafında yeşil yaprakları olan bir gül gibi düşün. Köklerini düşün, yapraklarını düşün, yeşil yapraklarına odaklan ve köklerinden tomurcuk açmak üzere bütün o suyu, vitaminleri, senin gül olabilmen için gerekli tüm kaynakları o tomurcuğun açması için aşağıdan yukarıya doğru çektiğini düşün. Hisset. Köklerinden gövdeye doğru çekilen o tüm enerjiyi hisset.
Şimdi gövdeden o yeşil yapraklar açılarak bir tomurcuk gülün, yani senin ortaya çıktığını ve ilk kez dünyayla karşılaştığını hisset. Hangi renk olduğunu gör ve yavaş yavaş açıldığını ve yapraklarını açmaya başladığını gör. Ve sen tomurcuk bir gülden çektiğin her enerjiyle birlikte bir yaprağını açıyorsun. Ne kadar muhteşem, ne kadar güzel bir güle dönüştüğünü yavaş yavaş izle. Senin tamamen muhteşem bir güle dönüşmen için sana biraz zaman veriyorum. Açılan bu gül sensin ve şimdi bu gülün tam ortasından beyaz bir ışık hüzmesi gibi gökyüzüne doğru yol al. Yavaş yavaş yüksel ve gökyüzüne doğru, yıldızların arasına doğru ilerle. Ve biraz daha yükseliyorsun. Bembeyaz ışıkları olan bir alana geliyorsun. İşte bu alanda kocaman bir kapı var. Kapının ne renk olduğu hiç önemli değil. Sen kapının altından sızan o beyaz ışık hüzmesini görüyorsun. Kapısına doğru yönelin ve oradan tüm sevdiklerinize, onların da burada tüm dileklerinin onları beklediğini söyleyin. Sevdiğiniz herkesi yanınıza çağırın. Onların da bu kapıdan girip dileklerini almalarını heybelerine doldurup dileklerinin çoktan olabileceğini söyleyin.
Bazıları gelecek, bazıları gelmeyecektir. Hiç kimseyi zorlamayın. Tüm sevdiklerinizin ve sizin dilekleriniz çoktan olduğuna göre kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Dileğiniz çoktan oldu bile. İçinizdeki o coşkuyu, o duyguyu, o mutluluğu hissedin. İçinizde o coşkuyu hissetmiyorsanız eğer, dileklerinizden bir tanesi ya sizi mutlu etmiyordur ya da yanlış bir dilek dilemişsinizdir. O hangisi ise onu heybenizden geri çıkarın. Çünkü bu kapıdan ancak mutlu ve huzurlu olduğunuzda geri çıkabilirsiniz. Bir başkasına zararı olan, bir başkasının hakkına girebileceğiniz dilekler sizi mutsuz edecektir. Bu yüzden heybenize sadece sizi gerçekten mutlu ettiğini düşündüğünüz dileklerinizi doldurduğunuzdan emin olun. Tamamen huzurlu ve mutlu hissediyorsanız kapıya doğru yönelin ve geldiğiniz yoldan yavaş yavaş tekrar o ilk başta açan güle doğru ilerleyin. Gülünüz çok daha parlak, çok daha ahenkli ve çok daha güzel kokuyor. Yavaş yavaş bembeyaz bir enerji olarak tekrar o harika gülün içerisine girin. Tüm dilekleriniz çoktan oldu bile duygusuyla açmış olan gülünüzün yapraklarını yavaş yavaş kapatın ve köklerinizi hissedin. O köklerle dünyaya, dünya anaya bağlılığınızı ve tüm dileklerinizin olmuş haliyle sımsıkı o toprağa kök salın.
İçinizde o coşkuyu, o huzuru, o mutluluğu hissetmeniz çok önemli. Kendinizi hazır hissettiğinizde derin bir nefes alın ve yavaş yavaş gözlerinizi açın. Şu an tüm dilekleriniz çoktan oldu bile duygusuna bürünün. Hafif gülümseyin. Bu çalışmayı istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz.
İçinizde
O coşkuyu hissedin.
o heyecanı hissedin.
Bilinçaltınıza ve kendinize dileklerinizin olduğunu çoktan oldu bile cümlesiyle sık sık hatırlatın. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.